Merhabalar, ben Rıdvan Öncel. Şimdi serbest atış programındayız. Bakalım benimle ilgili ne sorular var? Yani tam olarak bilmiyorum ama yaklaşık bir toplam 20, 15, 20, 50, 70, 80 dakika falan diyebilirim. 75, 76. Vallahi bakmadım ama 7,5 sayı ortalamam vardı. Onu da şöyle bir şeyle çarparsak 20 ile falan. <laughs> Bir 250-360 olabilir. Yok, çok mu oldu? O zaman 150-200 diyeyim. 222 tamam. <laughs> En çok skor kaydeden maçı
93-104 maç.
yok, hatırlamıyorum. Hangi maçmış o?
Yakın bir takım. Atalım.
Tofaş maçı. Miroslav Radosevic olabilir mi? Turgay Çatıoğlu. <laughs> Jordan Theodore. Yanlış hatırlamıyorsam 19 sayı civarında ortalaması vardı.
Kuralım yani. Benim hatırladığım kadarıyla kurayım ben. Bir numaraya Barış Ermiş, E.J. Rowland ikilisinden birisi diyorum. Ondan sonra 2 numaraya Kit Simmons diyorum. 3 numaraya Sami Meya diyorum. Ondan sonra 4 numara Chuck Davis diyorum kesinlikle. Bu tartışmasız direkt Chuck Davis yani. 5 numaraya da Vidmar diyebilirim ya. Biraz yabancı ağırlıklı oldu ama benim aklıma gelen ilk 5 bu yani ya. Evet. Şimdi Türk olarak Ömer Onan'ı idolüm olarak gösterebilirim. Yani oyun tarzım benziyor. Sonra onu hep büyüklerimizden karakter ya da böyle kişilik olarak dinlediğimde onu örnek almaya karar verdim. Çünkü yani herkes çok olumlu bahsediyor. Benden de öyle olumlu bahsedilmesini isterim açıkçası. Ömer Onan'ı çok örnek alıyorum Türk oyuncular. Sonra takım kaptanlarımızdan Kit Simmons'ı çok örnek alıyordum. Onu da aynı kendime benzetiyordum ve onun da hani kişiliğini böyle çok seviyordum bize. Ben o zaman çok küçük olmama rağmen bana da yardımları olmuştu yani. Yani böyle çok çıtayı böyle çok hani NBA'den şunu örnek alıyorum demeden bunlar örnek aldığım oyuncular diyebilirim. Serbest Atış programındaki bu orta şekerli soruları cevapladık. Umarım beğenirsiniz.